Kırmızı koltuktan herkese merhaba.
Ve tekrardan buradayız.
<laughs> Evet.
Sabah sabah yollara döküldük.
Bölüm 3. Bugün ne yapıyoruz?
İlk başta otelin orada bir şeyler varmış böyle Eagle Project falan demiş. Ezilmeden karşıya geçmeye çalışıyoruz önce.
Evet. Buna milyon dolarlık proje diyorlar. Biz de gidelim dedik. Galiba şu inşaat projelerinden bahsediyorlar.
Oğlum yine bence biz bir inşaata çıkıyoruz. Turizm kısmına birazdan bakacağız.
Ya bunu yat gezisi falan yapan kız söyledi bize. Herhalde yattan güzel gözüküyordur ama
Sıktı sıktı kesin sıktı.
yani gezilecek bir şey mi değil mi bilmiyoruz. İnşaatların ortasında böyle. Ama bir tane de AVM var galiba.
Tamam zaten bir tek AVM uzaktan güzel görünüyordu. Kız da milyon dolarlık proje diye sattı bize onu.
Neyse önce bir bakalım. Ondan sonra normal turistik Tesla müzesi vesaire o tarz şeylerle bugünü geçireceğiz.
Tabii tabii. Yani 10. dakikaya tıklarsanız <laughs> yerleri göreceksiniz.
<laughs>
Yoksa inşaat alanları.
Yok bakalım, bilmiyoruz daha dakikaları.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Milyon dolarlık proje.
İşte şu evde oturacağız. <laughs> Oğlum bu neyse YouTube kanalında söylemeyeyim. <laughs> Ne bu? Neye benziyor lan?
<laughs> Evet, seyirciler karar versin.
Dimdik duran bir şey olmuş.
Bu ne? <laughs> Bu ne? Evet, ne düşünüyorsun hakkın milyon dolarlık proje hakkında?
Şimdi şöyle düşünüyorum. Knez Mihailova denilen ana yoldan sakın ayrılmayın. Onur Önder beni zorla ayırttı, buraya getirtti yani. Efsane bir bina çıkacak ama 10 sene sonra burası gezilecek bir yer olacak.
<laughs>
Daha var. Deniz çıkacak dediğimiz yerde nehir ebesin nikahında.
Ama bak burada müthiş bir AVM de görüyoruz.
Şuradan bir koyarım Osmanlı tokatını, yapışırsın AVM'nin duvarına. <laughs> Müthiş bir AVM'ymiş be. AVM'den bağlı. Ben ormanlık ağaçlık yer görmek istiyorum. Yine endüstriyel İstanbul moduna getirdin bizi. İşte binamız, işte dağ taş, dere tepe. Dikkatli olun arkadaşlar, bu kısmına sakın gelmeyin, gereksiz. Zaten bot turu satan heriflerden de aldık kızdan. Herhalde sarhoştu burayı beğendiğinde. Ya da farklı düşünceleri vardı, bilemiyorum artık.
Evet, milyon dolarlık projeden sonra nereye geliyoruz? Sava Temple.
Yalan söylüyor. İzmir Basmane'de dolanıyoruz. <laughs> Üstte de ileriye Sava Temple diye bir şey dikmişler.
Evet.
Yetişmeye çalışıyoruz. Şehrin biraz daha dışına çıktık.
Aynen, biz Basmane benzeri yerlerde gezerken karşımıza Sultanahmet Camii gibi bir şey çıktı. Hadi bakalım Sava Temple'ı inceleyelim.
Bakalım ne çıkacak.
Evet, ben bu adamların metrosu yoktur diyordum ama sen haklı çıktın ve varmış.
Var işte, varmış gayet güzel.
Ama en güzeli yürümek. Günde 30 bin 40 bin adımla bütün şehir yürünebilecek bir yerde.
Ama bizim gibi alışkın insanlar için, öyle yürümeye alışkın olmayan adam nereye?
Öyle metroymuş, otobüsmüş, bilmem neymiş. Yürüyeceksin.
Yürüyeceksin, hepsini tek tek göreceksin.
Turistik yürüyor. Bak yürüdük yine bir yere geldik. Nereye? Bilmem ne parkına.
Bakacağız şimdi neymiş, ondan sonra Tesla'yla fotoğraf çekilmeler falan.
Aynen öyle. Evet abi, nerede olduğumuzu söyle bakalım ha.
Demek ki Onur bizi okulun birine soktu. Üniversiteye geri döndük.
Evet, burası.
Koka koka elektrik mühendisliği
Yani Nikola Tesla'nın heykeli olan yerde tabii ki de elektrik mühendisliği falan oluyor.
var.
Kaçamadık şu elektrikten ama bence üst katlarda mimarlık gibi güzel şeyler olacak. Hadi bir derse girelim.
Bence değil, varmış zaten.
Hoca girdi derse, gel.
İyi şanslar dilerim. Hiç kasmam.
Deneyelim lan bir ders.
Vallahi bana sen bilirsin. Ben 5 dakika sonra basar giderim.
Ya kapıdan bir girip bakacağız. Bir ders. Hayır, bir derse 5 dakika gireceğiz, gel. Evet, nereye geldik?
Tesla Müzesi'ne geldik.
O zaman hadi, nerede ışıklar, elektrik şovları?
Şimdi
Prestij filmindeki olaylar nerede? Sadece bir tane bina var lan burada.
her zamanki Onur Önder, bakmayın. Güzel bir binaya benziyor. Biraz küçük hakikaten. Elektriklerden demin çarpıldık falan, böyle laf ediyoruz.
<laughs> Ama benim Tesla'dan beklentim o yuvarlak top etrafta yürüyen insanlara olmasıydı.
Yok, daha yeni gireceğiz. Bakalım ne çıkacak. Yani işte onun için Hollywood'daki stüdyolara gidince o zevki de alacağına eminim zaten.
Ama şey yani hayvanat bahçesinde bile o elektrik şeyleri vardı hayvanların etrafında. Burada da bize yapsınlar.
Hayvanat bahçesi dehşet bir yerdi zaten, mükemmel.
Yani burada bir elektrik şov yoksa hiç düzgün değerlendirmemişlerdir. Yani bakalım ne olacak.
İşte şimdi göreceğiz bakalım.
Evet.
Evet, her şeyi incelemeye devam.
Tesla Müzesi. Nikola Tesla Müzesi'ne sakın gitmeyin. Bok gibi. Hem kazık hem 2-3 tane alet var. Bok gibi, hiçbir işe benzemiyor.
15 dakika internetten film izlersin ya da Tesla'nın filmini izle, aynı fiyata çıkabilir yani.
Ha. Ya 15 tane dakika filmini izletiyor. Sonra 3 tane cihaz var elektrik şovu yapabileceği. Ben sevindim elektrik şovu yapılacak diye ama böyle 2-3 gönüllü yapıp sonra lan bana da yap dedim. Sana sen yine yaptın.
<laughs> Ben yaptım, ben falan da böyle ittire ittire.
Ulan o kadar para vermişiz bak, 800 lira kişi başı. 15 dakika zaten film izletmiş. 3 tane alet var, hemen gösterip geçiyor.
15 dakikada o.
Sonra çık git diyor. Berbat, tamamen vakit kaybı. Yani
Nikola Tesla diye aldanmaya gerek yok. Pek öyle bir özelliği yok yani.
hayır. Ne oluyor?
Ben neler bekliyorum.
Çok mu yakıyor? Bir tane kıvılcım gösterip geçiyor. Yaksana cayır cayır oraya versene kıvılcımları. Alet var sonuç olarak orada. Parasını vermiş insanlar. Floresan tutturuyor. Rezalet. Küçücük yer. Kesinlikle Belgrad'da gördüğüm en büyük saçmalık bu oldu. Nikola Tesla'ymış.
Vallahi fiyat performans hayvanat bahçesi bunun yarı fiyatı neredeyse bin basardı.
Aynen, aynen ya.
Hayatımın hayvanat bahçesini gördüm ya.
Rezalet ya. Sen yine eline parmağına elektrik aldırttın.
Ha, buna şükür yani, en azından bir parça bir şeylere baktık.
Ben kızdım orada, dövecektim adamı. Her taraf Türk olmaz. <laughs> Türk olduğunu unuttum ben. Deli gibi küfür ediyorum adama. <laughs>
<laughs> Bana da yaptırtacak zaten, Lady'yi alın falan dedi.
Ha, gittim ya, bana bir elektrik çarptı dedim.
Adama bak bana niye biz?
Adam diyor ki dur turu bitireceğim bilmem ne ya. O zaman ha reklam yaptı.
2 dakika reklamlar yaptı ondan sonra. Yok şuradan kitap alın yiyin, tur bitti.
Şuradan kitap satın alırız. Şuradan bilmem ne yapın. Rezillik. Lanet olsun pislikler. Nikola'ymış. Nikola'yı severiz ama Prestige'de izleyince güzel.
Bir de onun kendi filmi falan da vardı galiba ya, Edison'la kapıştı. Onun prestijiydi.
Elektrik Savaşları diye bir film olması lazım.
Ha, öyle bir şey de güzeldi.
Aynen. Neyse. Next stop.
St. Mark's Church.
Hadi St. Mark's Church'a gidelim. Hadi yer değiştirelim. Bu Yüzüklerin Efendisi'nde Gandalf'ı yaptıkları yöntem.
Tamam. Ben Aynen.
Gandalf'ı böyle yaptılar. Şimdi sen Gandalf'sın, ben Hobbit'im. Hadi bir daha yer değiştir. Bayağı önemli bir illüzyon çekim tekniği bu da yani. Evet, güzel. So, thank you. Tuvalete de oyun yapmışlar.
Vallahi öyle gibi gözüküyor.
Evet.
Escape Game gibi oldu.
Tuvalette bir adet merdiven bulduk. <laughs> Al çek. Çıkacağız oraya.
Saçmalama Onur ya. Oğlum tuvalette ne çıkacak şimdi son saniyede bir saçmalık olacak.
Tuvaletteki oyunu çözeceğiz. Çözmek zorundayız. Yukarıda bir kapak var ama kapak kapalıya benziyor.
Guns, lots of guns. <laughs> Lanet olsun, klonlanmışım. Bunun olacağını biliyordum zaten.
Evet, şu anda Ubisoft Belgrad'ın önünden geçiyoruz.
Ya sen Ubisoft'u falan geç. Asıl gezdiğimiz yer ne biçimdi?
Evet, İlüzyon.
Illusion Museum. Bir müzeye gittik. O oyuncaklar, illüzyonlar falan. Nikola Tesla. Püf, çöp.
Ben diyorum zaten Tesla'ya gitmeyin, İllüzyon'a gidin.
Çöp. İllüzyona kesin gidin. İnanılmaz güzel.
İllüzyon'dan İstanbul'da da var.
Çok da yakın.
Büyük ihtimalle benzer konseptler. Çünkü o sandalyeyi falan ben resimlerde görmüştüm.
Hı? Evet.
Ona gitmediyseniz bilmiyorum kaç tane var. Ama sonuçta Madame Tussauds'ta bir sürü farklı var ama hepsine giriliyor.
Evet.
Bence gidilmeli burada da.
Ya ben de çok memnun kaldım. Hakikaten böyle çoluk çocuk gibi gidiyorsun. İllüzyonlar, değişik atraksiyonlar falan. Vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum. Personel de süper sempatik. İçeride size fotoğraf için yardımcı olanlar var.
Aynen aynen.
Geliyorlar, çekiyorlar. Hatta senin peşinden koşuyor. Şurada da çekin diye.
Bak bak bunu unutma diyor.
Ben çok memnun kaldım.
Bak bak şunu yap diyor.
Ha, bence mükemmel yani.
Güzel yapmışlar.
Bugün gezdiğim en güzel yer Illusion Museum'du. Zaten şey de güzeldi o.
Aynen öyle.
Neydi? Sava Temple. Ama yani o böyle kibar kibar oturacak bir yerdi. Illusion Museum kesin gidin, tavsiye ediyoruz.
Onlar bildiğimiz yerler. Peki o zaman bu akşam ne deneyeceğiz?
Bu akşam gulaş deneyeceğiz. Buradaki gulaşı şey böyle çorba gibi bir şey yapmıyorlarmış.
Gulaş.
Adam gibi bizim gibi etçil insanlar için ekmek, et, tereyağı da basıyormuş.
Evet. Ekmek arasına full eti dolduruyorlarmış. Tereyağını basıyorlarmış.
Onu da fırınlıyor falan herhalde. Bu gece yiyip bildireceğiz bakalım.
Bakalım nasıl olacak çünkü
Etçiller dünyasından selamlar dileyeceğiz.
aynen aynen geçen gün çok bahsetmesek de bir videosunu koymuştuk Cevapçı'nın.
Cevabı de çok iyiydi.
O da gayet iyidir.
Ancak hata edip de galetonun tavuk yemeyin, tavuk şinitsel.
Aynen şinitsel minitsel çok bir numarası yoktu.
Onlar bayağı bir yağ yemiş falan oluyor. Yani güzeldi. Yerken sonu kötü olabiliyor. Onun için tavsiye etmiyoruz. Denedik, test ettik, onaylamadık onu.
Aynen. Cevapi tekrar yediğimizde zaten çekeriz videoya.
Evet, cevabı çok iyiydi ya.
Ama bugün gulaş günü.
Gulaş günü şöyle bir yörel şeyler yiyelim.
Full et yiyelim bakalım.
Evet, bakalım neler olacak.
Hadi bakalım.
Evet, nasıl buldunuz Onur Bey gulaşı?
Evet. Gulaş çok iyi, tam bizlik. Yani gayet etli etli üzerine bunlar kaymak diyor ama bildiğin tereyağını basmışlar. Tuzlu bir tereyağı. Gulaşı herkese tavsiye ediyoruz.
Valla kesinlikle buraya geldiğimden beri yediğim en iyi şeydi. Hatta yiyecekseniz burada Aurelio Cafe diye bir yer var. Bak reklamını da yapayım hayrına.
Aynen aynen. Aurelio.
Yemekler güzel, fiyat performans. Şu gulaşı kesin de tadın 10 numara.
Cevapi'yi de burada yemiştik zaten.
Ha, İkisi de hakikaten güzel çıktı.
Gulaş da burada. 10 numara. Biz daha yemeğe devam ederiz.
Çok memnun kaldık.
Önümüzdeki günlerde yine Cevapi'dir, Gulaş'tır burada. Her gün abone olduk buraya.
Kesin canım. Ha, artık garsonlarla tanışırız yakında.
<laughs>
Ama başka size video çekmeyeceğiz. Onları sırf yiyor olacağız. <laughs>
Aynen ucundan gösteriyor ama Cevapi'yi gösteririz. O zaman Kırmızı Koltuğun bu Sırbistan macerasının 3.
Cevapiye de bakarsınız.
günü mü? 3. bölüm mü?
Evet.
Evet, 3. bölüm galiba tabii.
3. bölümün sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın.
Bol bölümlere devam edeceğiz biz daha.
4. bölümde görüşürüz ama gidecek yiyecek içecek de bir yerde kalmadı. Bakalım ne yapacağız.
Daha cevapıyı gösterir size yiyecek olarak.
<laughs> Evet.
Yarın Onur yine bizi inşaat sahalarına <laughs> falan götürür bakarız.
Aynen. Bakalım nereye. Bu sefer karşı tarafa gideceğiz. New Belgrad'a. Hep Old Belgrad'da takıldık.
Ya o güzel işte. Nihai Kralı mudur ne ya? Ne alsa işte. Bu caddede takılacaksın kardeşim. Olay burada ya.
Ya her gün her gün aynı caddede gezilmez. Bakalım neler olacak. Cuma cumartesi yaklaşsın, gece hayatını da göreceğiz zaten.
Yarın gidip bakacağız bakalım. İnşallah bakalım. Büyük bir şehre bekliyoruz.
Koronanın gölgesinde bakalım nasıl bir gece hayatı var burada.
Gidip bakacağız, keşfetmesi şey.
<laughs> Aynen öyle.
Araştırmaya başladık bile. Dün 5 sokak aşağı, 6 sokak yukarı.
<laughs>
<laughs> Neyse onların videosu yok, karıştırmayalım.
Haydi kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
<laughs> Haydi görüşmek üzere.